Merhaba İstanbul meraklıları. İlk durağım İPA İstanbul Planlama Ajansı. Diyeceksiniz ki ne var, her yerde bir ajans var. Hayır, burası çok özel bir ajans. Ta 2050'ye kadar İstanbul'da bizi neler bekliyor, nasıl daha rahat, daha sağlıklı, daha huzurlu yaşarız? O beyinler burada işte hayatlarımızı planlıyor. Hadi gelin hep beraber soralım bakalım bizim için gelecekte neler planlıyorlar, neler hazırlıyorlar. Buraya biz Florya yerleşkesi diyoruz.
İPA Florya yerleşkesi.
Florya yerleşkesinin de bir tarihçesi var tabii ki, kısa bir yakın geçmişte.
Aslında bundan önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve bazı ilçe belediye başkanlarına tahsis edilmiş bir alanmış burası. Yeni dönemle birlikte biz bu ayrıcalıklı yaşama son verip burada sadece çalışma amaçlı İstanbul Planlama Ajansı'nın birimleri yer alıyor. Aynı zamanda kamuya kazandıracağımız, buranın dinamosu dediğimiz ve başkanımızın da çok önemsediği gençler yer almaya başlayacak. Şöyle ki bir kütüphanemiz olacak. Kütüphane ile birlikte bir gençlik merkezimiz olacak. Bu da burada yer alan ambar alanının dönüşümüyle gerçekleşecek. İstanbulluyu İstanbulluyla birlikte çalışacağız kavramını yeşil alanda, çalışma alanında hayata geçireceğiz.
Gerçekten çok etkileyici. Bu muhteşem doğaya sahip, muhteşem mekanın artık yeni ev sahipleri İstanbul'un geleceğini tasarlayan muhteşem genç beyinler. İlk durağım Vizyon 2050. İstanbul'u 2050'de neler bekliyor ve bizler için neler tasarlıyorlar? Hadi bakalım.
Türkiye'de vatandaşlar bir Japon kadar deprem eğitimi ve bilincine sahip olsalardı ve bu konuda tatbikatlar yapılsaydı İzmit depreminde hayatını kaybedenlerin en az yarısı kurtulacaktı. Yani tamamen yıkılmamış binaların içinden eğer deprem eğitimi ve bilincine sahipseniz sağ çıkmanız çok büyük ihtimal. Kriz olmadan önce ne yapacağımızı bilmemiz lazım. Buna yönelik de çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Yani kentsel dayanıklılık perspektifini genişletmeye çalışıyoruz.
Herhangi bir kriz anında sağlıklı gıdaya erişim direkt sekteye uğruyor İstanbul'da. Çünkü biraz tüketim endeksli olduğu için İstanbul dışarıdan gelecek gıdalara çok bağlı. Dolayısıyla tedarikte, yolda ya da üretim tarafında herhangi bir aksama olduğunda İstanbul'un gıda tedariğinde çok büyük bir aksama olacak.
Üreticinin bu kadar derdi varken bu tarım alanlarını nasıl yok etmeyeceksiniz? Yani deniliyor ki işte biz sattığımızı, ürettiğimizi satamıyoruz bile. Yani üreticinin zincir problemleri var. Bu problemlere de çare bulabilecek misiniz?
Tabii ki. Yani şu an odaklandığımız konulardan biri de bu gıda israfının haritasını çıkartıp hangi noktalarda müdahalede bulunabileceğimiz ve bu israfı asgariye düşürmek. Biz de Vizyon 2050 ofisi olarak bu israfın haritasını çıkartıp ona yönelik çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Vizyon 2050 kentin anayasası diye tabir ettiğimiz bir strateji planıdır. İstanbul'un nereye gittiği, nasıl gittiği, nasıl şekilleneceği kimse tarafından bilinmiyor. Aslında bunun nasıl olacağını tarifleyeceğiz biz bu planla birlikte. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri doğrultusunda İstanbul'un 2050 stratejik planı çalışmalarına başladık. Son hızla devam ediyoruz.
Bu kadar çok şey planlanıyor, üzerinde çalışılıyorken işte olmazsa olmaz bir ofisin önündeyiz. İstanbul İstatistik Ofisi. Ya düşünebiliyor musunuz? Bu kadar kocaman bir şehrin kim bilir ne kadar kocaman rakamları vardır. Hadi öğrenelim o zaman. Mahalle sakinleri sokağa çıktığında maske takıyor mu diye soruluyor muhtarlara. Muhtarların %12'si diyor ki kesinlikle katılıyorum, takıyor. %37'si katılıyorum diyor. %15'i ne katılıyorum ne katılmıyorum diyor. %17 katılmıyorum. %19 kesinlikle katılmıyorum. Peki İstanbul için bize de başka nasıl çarpıcı rakamlar verirsiniz? Mesela bizim buradaki alım satım gücümüz nedir? En önemlisi bizlerin çoğunu bu ilgilendiriyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'niz bildiğiniz üzere Birlikte Başaracağız projesi oldu. Bu proje sonucunda 1 milyon haneden, yani İstanbul'daki 4 haneden birinden başvuru geldi. Birlikte Başaracağız projesine başvuran, talepte bulunan her 4 gençten birinin işsiz olduğunu görebiliyoruz burada. Bu çok aslında kritik bir rakam.
İşsizlik boyutları özellikle İstanbul'da gerçekten ürkütücü boyutlarda artık, hatta üzen boyutlarda desek daha iyi olur ama Ağustos ayından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından istihdam ofisleri açılmaya başlandı. İstanbul'da peki orada çalışıyordunuz, gördük. Bu rakamlarda bir değişme başladı mı istihdam ofislerinden beri?
Şöyle, istihdam ofisleri açıldığından beri bizim 51 bin kişilik bir iş başvurumuz oldu. Bu 51 bin kişi içerisinden de şu an 6600 tanesinin işe girdiğini görüyoruz. Yani böyle bir istihdam sağlanmıştır bu.
Yani yüzde kaç eder?
Bu da yaklaşık 12,8 yani %13 ediyor. Bu kişiler içerisinde de diğer önemli olan bir bilgimiz kadın sayılarımız. Çünkü kadınların istihdamına daha çok önem veriliyor. Bu da 2651 kişi. 2651 tane kadına istihdam sağlanmış durumda. Bu da 9,4 ediyor yüzdeye vurursak.
Seçimden sonra Ekrem Başkan'la birlikte dışarıda kalan o sivil akıl çok yoğun bir taleple içeriye girmek istiyor. İçeriye girmek istiyordan kastım da şu: biz İstanbul'la ilgili çalışmalar yaptık. Yıllarca emek harcadık, okuduk, araştırdık. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz, sizlerle çalışmak istiyoruz dediler. Akademiyle, STK'larla, derneklerle, üniversitelerle, genç araştırmacılarla İBB'yi buluşturacak Nokta Enstitü İstanbul.
Ve şimdiki durağımız Kamusal Tasarım Ofisi. Yani İstanbul'ların ortak yaşadığı bütün alanlar, parklar, bahçeler, meydanlar, işte hepsi burada tasarlanıyor ve tasarlanacak.
Biz tasarımı nasıl yaparsak yapalım, yerinde eğer kullanıcı o tasarım benimsemezse o kamusal alan yaşamıyor. Sonuçta ilk defa İstanbul kamusal alanları kullanıcıya, halka sorularak tasarlanıyor. Ortak akılla ve şeffaf bir şekilde çıkan sonuçları halka duyurularak tasarlanıyor. Bu bence en önemli değerlerden bir tanesi. Artarak devam edecek bu alışkanlıklarımız. Hızlı şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Yeni metotlar üretmeye çalışıyoruz katılımcı süreçleri geliştirmek adına bu arada. Özellikle pandemi döneminde nasıl bunu arttırabiliriz? Bu çalışmaları yapıyoruz.
Şu an mevcut İstanbul planlarına baktığımız zaman var olan konut sayısına karşılık 24 milyonluk bir nüfus anlamına geliyor. Biz bunu arttırmaya devam edersek, kontrolsüz bir şekilde gelişmesine izin verirsek 2050'de ne oturacak bir yeşil alan ne de nefes alabileceğimiz temiz bir hava kalır. Şu an %1'in altında olan, 1 metrekarenin altında olan ilçeler var yeşil alan miktarı olarak. Bunları tasarlayacağız.
İstanbul Planlama Ajansı 2050'ye bu şehri hazırlıyor. Daha sağlıklı, daha güvenli, daha mutlu bir şehir haline getirecekler araştırmalar ve planlamalarla şehrimizi. Teşekkür ediyorum bu genç beyinlere. Teşekkürler İstanbul meraklıları. Bu hafta da birlikteydik. Sağ olun. <laughs>